Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gençlik temalı, en etkileyici ve mutlaka izlemeniz gereken 5 filmi konuşacağız. Gençlik filmleri sadece eğlence değil, aynı zamanda hayatın en özel, karmaşık ve duygusal dönemlerini gösterir. Hazırsanız başlıyoruz. The Perks of Being a Wallflower, 2012. İlk filmimiz The Perks of Being a Wallflower. Konusu kısaca şöyle. Charlie içine kapanık ve utangaç bir lise öğrencisi. Hayatındaki travmalar ve kayıplar nedeniyle arkadaş edinmekte zorlanıyor. Ama Sam ve Patrick'le tanışınca her şey değişiyor. Charlie kendi kimliğini bulmayı, hayata cesur adımlarla yaklaşmayı öğreniyor. Film, gençliğin yalnızlığını, ilk aşkı, arkadaşlığı ve kişisel büyümeyi inanılmaz gerçekçi bir şekilde anlatıyor. Özellikle Sam'in ve Patrick'in karakterleri izleyiciye "Gerçek arkadaşlık böyle olur." dedirtiyor. Neden izlemelisiniz? Lise yıllarındaki duygusal karmaşayı hissetmek isteyenler, içsel dünyasını keşfetmek isteyenler, dostluk, aşk ve kendini kabul etme üzerine güçlü bir hikaye arayanlar. Film ayrıca müzikleriyle de çok etkileyici. Her sahne neredeyse bir duygu patlaması yaratıyor. İzlerken kendinizi Charlie'nin yerine koyacak ve o duygusal yolculuğu birlikte yaşayacaksınız. Dead Poets Society 1989. İkinci filmimiz ise bir klasik, Dead Poets Society. Bu filmde Robin Williams sıra dışı bir öğretmen olan John Keating'i canlandırıyor. Keating öğrencilerine sadece ders vermiyor. Onlara hayatı sorgulamayı, kendi yolunu çizmeyi ve hayallerinin peşinden gitmeyi öğretiyor. Film gençliğin isyanını, özgürlük arayışını ve bireyselliği öyle güzel anlatıyor ki izleyici kendini derslikte otururken hayal ediyor. "Carpe diem, günü yakala" repliği artık gençlik filmlerinin simgesi haline gelmiş durumda. Neden izlemelisiniz? Motivasyon ve ilham arayan herkes. Eğitim sistemine eleştirel bir bakış isteyenler, kendini ve hedeflerini yeniden düşünmek isteyenler. Her sahnesi düşündürücü ve etkileyici. Film bittikten sonra uzun süre "Ben ne istiyorum?" sorusunu kafanızda tartışacaksınız. The Breakfast Club 1985. Üçüncü filmimiz ise The Breakfast Club. Bir cumartesi günü 5 lise öğrencisi cezalı olarak okulda kalıyor. Sporcu, zeki öğrenci, asi, prenses ve garip tip. Günün sonunda ise hepsi birbirini anlamaya başlıyor ve gençlik stereotiplerinin aslında birer maske olduğunu fark ediyorlar. Film, lise arkadaşlıklarını, sosyal çatışmaları ve kimlik arayışını mükemmel şekilde işliyor. Karakterler o kadar gerçekçi ki izlerken kendinizi mutlaka birinin yerine koyuyorsunuz. Neden izlemelisiniz? Gençlik dönemindeki sosyal çatışmaları görmek isteyenler, arkadaşlığın önemini anlamak isteyenler, karakter çeşitliliği ve güçlü diyalogları sevenler. Ayrıca film günümüzde bile hala geçerli mesajlar veriyor. Farklılıkların bizi ayırmadığını, aslında hepimizin çok benzer duygular yaşadığını hatırlatıyor.
Lady Bird, 2017. Dördüncü filmimiz Lady Bird. Christine yani Lady Bird, lise son yılında kendi kimliğini bulma yolculuğuna çıkıyor. Ailesiyle çatışmalar, özgürlük arayışı ve ilk aşk deneyimleri. Film, ergenlik sürecini ve büyümenin zorluklarını inanılmaz samimi bir şekilde anlatıyor. Lady Bird sadece bir genç kızın hikayesi değil, herkesin kendi yolunu bulma hikayesi. Hem eğlenceli hem de duygusal bir film arıyorsanız bu film tam size göre. Neden izlemelisiniz? Ergenlik ve büyüme sürecini gerçekçi görmek isteyenler, mizah ve duyguyu bir arada sevenler, aileyle çatışmalar ve özgürlük arayışını anlamak isteyenler. Film boyunca karakterin büyümesini izlerken kendinizden de parçalar göreceksiniz. Hem gülecek hem de hüzünleneceksiniz. Ve son olarak Boyhood. Bu film gerçekten benzersiz. Mason adında bir çocuğun 6 yaşından 18 yaşına kadar büyüme sürecini izliyoruz ve film tam 12 yıl boyunca aynı oyuncularla çekilmiş. Yani karakterin gerçek zamanlı büyümesini izliyorsunuz. Film gençliğin sadece anlardan ibaret olmadığını, bir süreç olduğunu gösteriyor. Karakterin değişimini, aile ilişkilerini, arkadaşlıklarını ve aşk deneyimlerini adeta gerçek zamanlı yaşıyorsunuz. Neden izlemelisiniz? Gençliğin büyüme sürecini anlamak isteyenler, gerçekçi karakter gelişimini görmek isteyenler, zamana dair farkındalık yaşamak isteyenler. Boyhood sadece bir film değil, bir deneyim. İzledikten sonra kendinizi ve çevrenizi farklı bir gözle görmeye başlayacaksınız. İşte arkadaşlar, gençlik filmleri sadece eğlenceli değil, aynı zamanda hayatın en özel ve duygusal dönemlerini gösteriyor. Bu 5 film her biri farklı açıdan gençliği anlatıyor ve izleyiciye hem duygusal hem de düşünsel bir deneyim sunuyor. Siz de kendi favori gençlik filmlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Belki de hayatınızın bir parçasını yeniden hatırlayacaksınız.